Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle Steam Workshop Showcase yapacağız arkadaşlar. Atölye vitrini yapacağız Türkçesiyle. Öncelikle bir GIF seçeceğiz. Ben buradan sen seçeyim mesela, bunu indirdim diyelim. Attık sonra tutup buraya. Attıktan sonra arkadaşlar Photoshop'un üstüne sürükleyip buraya geldiniz. Sizde bu timeline olmayacak. Hatta kapatayım. Böyle bir şey gelecek değil mi? Mesela böyle bir şey gelecek. Böyle layer'lar gelecek size bir sürü. Layer'lar geldikten sonra arkadaşlar bir sürü katman gelecek. O katmanları shift ile basılı tutup en alttakinden yukarıya kadar seçiyorsunuz. Seçtikten sonra sağ alttan grupluyorsunuz şu an olduğu gibi. Ardından arkadaşlar tutup başka bir yere sürüklüyorsunuz diyelim mesela. Ya da burada ben sürükledim çünkü burada çalışmak istiyorum. Orada da yapabilirsin aynısını. Bakın mesela burada fotoğrafta küçük kaldı değil mi? Bunu da yanlarından çekiştirmek gerekecekti öbür türlü. Buraya alınca fotoğraf ayarlamam gerek sadece. Neymiş? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle yanlardan C T R L'ye bastım. Ondan önce bakın C T R L T Shift'le basılı tutarak kenarlarını oynuyorum. Tamam, bu da oldu. Hatta GIF'in çalıştığını size şöyle göstereyim. Şuradan arkadaşlar Windows'a girdik. En altta timeline var. Sonra buna basıyoruz. Normal de oynaması lazım. Sizde o oynar, ben bir şey atladım büyük ihtimalle de. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. C, C'ye basıp C T R L C ya da şuradan sağ tık yapıp Crop Tool buluyorsunuz. Bunu seçtikten sonra bu şekilde kareyi seçtikten sonra böyle bir şey olacak. Bunu export diyoruz. Save for Web Legacy. Böyle bir yer açılıyor. GIF yazıyor en üstte. Save diyoruz. Masa üstüne ben bunu kaydedeyim. Bir. Rastgele attım değil mi? Bakın şimdi bakalım. GIF mi bakayım? Değil. Normalde GIF olması lazım ama. Sanırım buldum buldum. Hı. Arkadaşlar benim yaptığım hatayı yapmayın. Hatayı fark ettim. Bakın buradaki şablon var ya, şablon. Şimdi göremiyorsunuz tabi de. Ha, şimdi görebiliyorsunuz. Bu şablonu bunun üstüne yerleştirmem lazım. Çünkü GIF ancak burada kendi kategorisinde açılır. Başka bir yere taşısanız açılmama ihtimali var. Bunu da demiş olayım. Şimdi bu geldi. Ne yapacağız? Gene aynı şekilde bu sefer yanlarına doğru açacağız biraz fotoğrafı. Crop seç kırpma aracıyla bu şekilde aşağıya çekerek Açtırmış oldum. Şimdi bunu en üste alıyorum, grubun üstüne. Bakın bu sefer içinden kareyi seçiyorum. Şöyle. Bakın ufak bir yer oldu. Sonra tike basıp Export Save for Web Legacy diyorum. Save diyorum. İstediğim adı koyuyorum. Bakın GIF oldu ya şu an. Şuraya istediğim adı koyuyorum arkadaşlar. Mesela bunu seçeyim. İlk bir diyorum. Bir GIF. Bir nokta GIF mesela. beşe kadar numaralandıracaksınız. Ne yazarsanız yazın sonunda numarayı koyun. Kafanız karışabilir çünkü. Sonra masa üstüne sıraya dizersiniz. Bunu beş defa daha yapacağız arkadaşlar. Bunları böyle beş defa daha yapacağız. Tabii ben bir dakika sığdırmayı unutmuşum. Çok pardon. Atlamışız. Hı. Bakın. Gördüğünüz gibi oluyor. Kaydettikten sonra indik. Buradan Chrome'u açtım geri. Steam topluluğu çizim. Edit. Ben bu linki de bırakacağım aşağı. Çizim yükleme kısmı burası. Çiziminize bir isim verin diyor. Müller ve Rhyme beş diyeceğim. Buna da beş dedim. Bakın ben önceden yapmıştım, bir tane yarım kalmıştı. Onu ekliyorum şu an. Tamam. Burayı böyle yaptıktan sonra arkadaşlar, adlandırdıktan sonra ne yapacaksınız? Bu kodu girmeniz lazım. Bir saniye, bu değil. Kod gitmiş. Hemen alıyorum. Inspect code. Bunu kullanmanız lazım. Denetle diyorsunuz. Konsol yapıyorsunuz. Enter'ladık. Sağ tık denetle. Onu yapıştırdık. Enter yaptık. Kapadık arkadaşlar. Bu kadar basit. Sonra kaydet ve devam et dedim en altta. Çizim yarattım, onaylıyorum dedim. Bu bu şekilde yüklenecek arkadaşlar. Bekleyin. Açılır. Yüklenip yüklenmediğini nereden göreceksiniz? Gösteriyorum. Burada profilinize basıyorsunuz. Profilin görüntülü Steam uygulamasında. Sonra bir öğe seçin yazar. Atölye, önce atölye vitrini şuradan aşağıya doğru buluyorsunuz. Vitrinim ya da vitrini. Fark etmiyor. Vitrinimi seçerseniz daha güzel olur. Aynı şey denk geliyor. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Hat yapalım şimdi. bir, bir, iki dedim. Tam oturmamış olabilir. Sıkıntı yok. üç, dört ve beş arkadaşlar. Bu şekilde çok basit bir numarası var. Kaydet diyoruz. Kaydetsin. Biraz fazla küçük olmuş da neyse, önemli değil o. Bu şekilde kutucuklu kutucuklu oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz beğendiyseniz. Yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda hoşça kalın. Görüşmek üzere.